Asker dur! Ne işi var bu çocuğun burada?
Komutanım, görevden dönen timimiz mülteci kampı yakınında bulmuş. Kamptan kaçmış olabilir.
Gel bakayım. Ne oldu? Niye kaçtın?
Aha gidiyormuş.
Tamam, gerisini ben hallederim.
Emredersiniz komutanım.
Yani işte bu yüzden devlet memuru olmak çok zor. Yani doktor, öğretmen, asker misin? Yani bittin. Ya bir kere oradan oraya gidip duruyorsun. Ya mesela ben işte ilkokula başladım. Üçüncü sınıfta babam gitti Erzurum'a. Ya sonra oraya gidiyorsun, alışıyorsun, arkadaşların oluyor. Oradan İzmir'e falan falan.
Ne yapacağım ben ya? Klinik açıp saç ekmeyi ben de biliyorum.
Ya haklısın. Ya asıl senin bu işi ne yapacağız ya?
Benim burada kalmanın bir yolunu bulmam lazım.
Aslında bir yolu var. Ama imkansız gibi.
Ne o?
Evleneceksin.
Ha yok artık.
Hayır, hayır bir dakika bir dur. Yani şimdi e, bu kağıt üzerinde bir şey olacak. Formaliteden yani. Ama hani tabii burada yaşayan biri lazım. Böyle hem de sağlam biri. Hani hakim, savcı, doktor gibi.
Ben kime söyleyeyim ki şimdi bunu?
Yavuz abi?
Ne? <laughs> Hayatta olmaz ha.
Ya, hayır, Yavuz abi geldi. Yanında da küçük bir kız var.
Ya Hatice'nin Yavuz'a ne işi var ya?
Yavuz abiye sorsana.
Neyi?
Evlilik işini.
Ya <laughs> saçmalama ya, ne diyorsun? Allah Allah.
Ya ne var ki?
Bak, Yavuz'a hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Tamam mı?
Üf tamam, tamam.
Bak kimi buldum.
Bahar!
Benim meleğim gelmiş. Bak Nazlı ablası, burada kim var?
Merhaba, hoş geldin.
Senin ne işin var bununla?
Senin gideceğini duyunca kamptan kaçmış. Bizim çocuklar bulmuş.
Gitme, ne olur gitme.
Yani keşke Bahar burada kalabilse. Mültecilerin ona çok ihtiyacı var. Ee, ben gitsem iyi olacak galiba. Görüşürüz.
Hadi ben seni geçireyim, sonra da seni uyutalım.
Bunu buldum.
Ne tatlı değil mi? Annesini de babasını da gözünün önünde vurmuşlar. Uyurken kabus görüyor.
Yazık. Gerçi ben uyanıkken görüyorum o kabusları da.
Anne, yapma. Dur.
Tamam korkma.
Anne, dur.
Bir şey yok.
Korkmuyorum.
Gerçekten gidiyor musun?
Hep burada ne işin var diyen sen değil miydin?
Sandığımdan daha gözü kara çıktın.
Benim gözlerim kahverengi yalnız.
Hiç bu kadar yakından bakmamıştım. Şimdi fark ettim ben de.
Seninki gibi gözlerim olsun isterdim.
Hiç tavsiye etmem çok dikkat çekiyor.
Ben burada kalmak istiyorum.
İnsanların sana ihtiyacı var.
Hem insanlar kıymetimi de biliyor. Sevildiğini bilmek güzel.
İnsan bu. Herkes sevilmek ister.
Sen hariç.
Beni çok yanlış tanımışsın.
Seni doğru tanımanın bir yolu var mı?
Elbette var. Ama bunu ben söyleyince hiç zevkli olmaz. İyi geceler.
Vedalaşamazsak hoşça kal.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şefik Usta. Ne yaptın, sattın mı yoksa? Eyvallah, büyüksün. Tamam tamam. Tamam, yarın çekerim. Yo, önemli değil fiyatı. Tamam. Sen kimsin lan, beni takip ediyorsun? Kimsin söyle.
Sana lan. yetmiş yedi altmış dört plakalı araç. İki kişiler kaçıyorlar.
Yavuz, Yavuz.
Bahar? Ne işin var senin burada?
Yavuz, silah sesini duyunca sana bir şey oldu sandım.
Tamam tamam.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Hadi gel gel. Bir şey yok, sakin ol gel. Gel. Gel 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 gel. Sen evlen benimle ya.
<laughs> Ne?
Gideceğiz, bir imza atacağız kağıt üzerine, bitti gitti. Kimse de seni bir yere gönderemez.
Yavuz sen iyi misin?
Kötü gibi mi duruyorum?
Yani saçmalıyorsun da. Bunu Nazlı mı soktu aklına?
Yo. Ya sen burada kalmak istiyor musun, istemiyor musun?
Ya istiyorum, hem de çok istiyorum.
E tamam, başka çözüm yok. Konu kapanmıştır. Gideceğiz, imza atacağız, bitti gitti.
Karı koca olacağımızın farkında mısın?
Kağıt üzerinde. Aynı evde yaşayacak değiliz herhalde. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
İyi tamam anlaştık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Alo baba.
Kızım, kaçta iniyor uçağın? Ona göre havaalanından aldırayım seni.
B- baba ben gelmiyorum.
Nasıl gelmiyorsun?
E, tayin işi yalan oldu.
Ee, nasıl hallettin?
Hani senin tanıştığın Yavuz vardı ya. Biz onunla kağıt üstünde bir nikah yapacağız.
Ne diyorsun kızım sen?
Baba ben çok mutluyum.
Ne diyorsun kızım sen?